Selamlar, kanalımın yeni bir videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Rampage'in yeni piyasaya sürmüş olduğu Rampage Quell Pro'ya daha yakından bakacağız. Lafı da çok fazla uzatmayacağım. Hemen kutu tasarım ve kutu içeriğine geçeceğim ama ondan önce küçük bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ve tabii bunun yanında hype puanı atarak da bu videonun öne çıkmasında faydalı olabilirsiniz. Hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre kutu tasarımıyla incelememize başlayalım. Dostlar, kutumuza ilk baktığımızda burada Rampage'in klasik kırmızı ve siyah tonlarındaki kutu tasarımını görebiliyoruz. Ön kısımda klavyenin kendisi, üst kısımda marka logosu ve yine sağ üst tarafta da R G B aydınlatma bulunduğu bu kısımda vurgulanmış. Siz de dikkat etmişsinizdir ki klavyemizin ön kısmında küçük de bir ekranımız bulunuyor. Videonun devamında bundan bahsedeceğim. Yine sol altta klavyenin modeli ve sağ tarafta da Türkçe tuş dizilimi olduğu bu kısımda belirtilmiş. Açıkçası Türkçe harflere yer verilmesi oldukça iyi olmuş. Kutunun yan kısmında yine Rampage logosu, arka kısmına geçtiğimizde ise yine klavye hakkında ufak tefek teknik detaylar ve üretici bilgilerine yer verilmiş. Merak eden arkadaşlar videoyu burada durdurup teknik detayları ve üretici bilgilerini kendileri de okuyabilir. Ancak ben zaten videonun devamında bunlara değineceğim. Kutu tasarımımız kısaca bu şekildeydi dostlar. Biliyorum bazı arkadaşlar sürekli kutu tasarımını neden gösteriyorsun diye yorumlarda yazıyor ama biliyorsunuz ki kutu saklamayı seven ve odasında dekor olarak kullanmayı seven bazı arkadaşlar da var. Onları da düşünmemiz gerekiyor. O yüzden her videomda kutu tasarımına da yer vermeye çalışıyorum. Şimdi de gelin Rampage Quell Pro'nun kutusunu açalım. Bakalım içerisinden neler çıkacak. Dostlar, kutumuzu ön kısmından bu şekilde açabiliyorsunuz. Öncelikle bizi bir adet kullanım kitapçığı ve garanti belgesi karşılıyor. Eğer klavye hakkında takıldığınız bir nokta olursa kullanım kitapçığından faydalanabilirsiniz. Hemen ardından bir adet teşekkür kartı ve Rampage stickerları. Klavyemiz hot swap bir yapıda olduğu için yedek switchler. Yine bu switchleri ve tuşları sökebilmeniz için bir adet aparat. Tip A'dan tip C'ye klavyeyi bilgisayara bağlayabilmeniz için bir adet örgülü kablo. Kablo uzunluğumuzsa bir nokta sekiz metre. Ve son olarak da kutumuzdan klavyemizin kendisi çıkıyor. Şimdiden söylemeliyim, oldukça tatlı görünüyor. Kutu içeriğimize de kısaca göz attık dostlar. Bence fiyat bandına göre oldukça güzel bir kutu içeriği bulunuyor. Bu arada klavyenin fiyatını merak edenler veya incelemek isteyenler de açıklama kısmındaki linkten klavyeye ulaşabilir. Kutu içeriğimize de baktığımıza göre gelin klavyemize biraz daha yakından bakalım. Evet dostlar, klavyemizin tasarımına biraz daha yakından bakacak olursak öncelikle renklerden bahsetmek istiyorum. Burada kullanılan renk kombinasyonu klavyeyi oldukça güzel gösteriyor. Boşluk tuşunda ve enter tuşunda ya da yön tuşlarında farklı bir mavimsi ton tercih edilmiş. Bu tonun rengi aklıma gelmedi şu anda ama diğer tuşlarımızda da siyah ve beyaz eşlik ediyor ve bence oldukça güzel bir renk kombinasyonu olmuş. Bu kısımda gördüğünüz gibi küçük bir L C D ekranımız var. Az sonra ona geleceğim. Kasamızın diğer kalan tarafları ise dostlar tamamen beyaz renkte ve ön kısımda küçük bir Rampage logosu görebiliyoruz. Bu kısımda da gördüğünüz gibi minik bir R G B aydınlatmamız bulunuyor. Hemen şöyle de onu da açalım isterseniz. Böyle R G B aydınlatmayı açtığınızda da oldukça hoş bir görüntüsü var. Masaya yansıması da oldukça güzel oluyor. Yine klavyenin ön kısmına döndüğümüzde dostlar şu an bağlı olmadığı için ışıkları gidiyor ama gördüğünüz gibi oldukça güzel bir R G B aydınlatması bulunuyor. Tuşlarımız P B T yapıda olduğu için maalesef harflerimiz ışık geçirmiyor ancak yine de oldukça güzel bir görüntü sunduğunu söyleyebiliriz. Bu kısımda ise bir tane crown tekerimiz var dostlar. Bu crown tekeri sayesinde dilerseniz menü içerisinde gezebiliyorsunuz. Hatta şöyle iki nokta dört gigahertz modunu alalım. Şimdi menüyü göstermem için bilgisayara da bağlamam gerekiyor ama ondan önce gördüğünüz gibi bu kısımda bir tane wireless dongle'ımız bulunuyor. Bu manyetik bir şekilde buraya girip çıkıyor dostlar. Hızlı bir şekilde buraya bırakıp mıknatıs sayesinde tutunabiliyor buraya ve bunu alıp bilgisayara taktığınızda direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Yine klavyemizin dilerseniz bir adet makro programı yani yazılımı da bulunuyor. Tüm ayarları oradan da yapabilirsiniz. Crown tekerimize geri dönecek olursak dostlar, bu crown tekerinin iki farklı işlevi var. Birincisi şu şekilde menü içerisinde gezebiliyorsunuz. Yine herhangi bir yere girmek için de düz tıklamanız yeterli. Böyle klavyenin ışık hızını vesaire buradan arttırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda R G B efektinin hızı birazcık yükseldi. Tekrar bastığınızda menüye geri dönüyor. Tüm menülerde bu şekilde giriş çıkışlar yapabilirsiniz. Efektleri değiştirebilirsiniz. Dilerseniz buradan masaüstü sesini yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Ancak hiç menüye girmenize gerek yok bunun için. Buradayken dostlar F N artı crown tekerine düz tıkladığınızda, bunu yaptığınızda crown tekeri tamamen ses açıp kapamaya yarıyor dostlar. Menü içerisinde gezmiyor. Yani bu sayede crown tekerini menü içerisinde gezmek yerine sadece ses için de kullanabilirsiniz. Tüm ayarları yine makro programı üstünden de yapabiliyorsunuz zaten. Onun dışında klavyemizin arka kısmına geldiğimizde burada gördüğünüz gibi dört farklı yerde kaymaz ayağımız bulunuyor. Bu kaymaz ayaklar yine yükseltilebilir ayaklarımızın altında da bulunuyor ve bu yükseltilebilir ayağımız çift kademeli. Çift kademeli olması oldukça güzel dostlar. Bu sayede bileğinize göre istediğiniz yükseklik ayarını yapabilirsiniz. Zaten klavyenin kendisinden de böyle gördüğünüz gibi minik bir eğimi bulunuyor. Bu eğimi dilerseniz ayaklar sayesinde de daha fazla arttırabiliyorsunuz. Yine bu kısımda gördüğünüz switch sayesinde de dostlar dilerseniz klavyeyi kapatabilir, dilerseniz Bluetooth moduna alabilir, dilerseniz de iki nokta dört gigahertz yani dongle moduna alabilirsiniz. Bluetooth modunda da dostlar üç tane cihaza kadar bu klavyeyi bağlayabiliyorsunuz. Onu da şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi Bluetooth bir, Bluetooth iki ve Bluetooth üç olarak burada görünüyor zaten. Yine Android, Windows ve Mac uyumlu olduğunu da belirtmek isterim. Onun dışında odamdaki ışıkları biraz kapattım dostlar. F N artı şuradan gördüğünüz gibi Backspace'in altındaki bu slash tuşuyla R G B modları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle bastığımda gördüğünüz gibi farklı farklı efektlere geçiyor. Burada birçok efekt bulunuyor dostlar. Hepsini tek tek böyle göstermeyeceğim ama yaklaşık on iki on üç tane efekti var sanırım. Belki biraz fazla bile olabilir. Onun dışında yan kısımdaki R G B aydınlatmanın rengini değiştirmek için de dostlar F N artı Shift'e basmanız yeterli.
Gördüğünüz gibi şu anda, pardon klavyeyi bir kapatıp açtım, tekrar wireless moduna alayım. Gördüğünüz gibi şu anda renk değiştirme efekti farklı bir moda geçti. Tekrar F N artı Shift yapalım. Şu an sanırım sabit bir kırmızıya geçtik. Tekrar yaptığımda bu şekilde bir efekt. Şu an kapalı ve gördüğünüz gibi baştan farklı bir moda geçti. Çok fazla modu yok bunun ama yine makro programı üzerinden de oradaki aydınlatmayı kendiniz de özelleştirebilirsiniz. Bu arada Türkçe tuş dizilimi olduğundan da bahsetmiştim. Şöyle göstereyim. Ö, Ç, Ş, Ü gibi harfler de klavyemizde bulunuyor. Tabi bunları sonradan eklemişler. Birazcık renk tonları farklı. Klavyemizin tasarımı ve genel hatları bu şekildeydi dostlar. Bu arada ekrandan şarj yüzdesini de görebiliyorsunuz. Bunu atladım sanırım. Hem saati hem bağlantı durumunu hem de buradan birçok ayarı görebiliyorsunuz. Şimdi de gelin dilerseniz masamıza geçelim ve klavyemizin hot swap yapısına daha yakından bakalım. Hem de bir ses testi yaparız kendisine. Evet dostlar, masamıza geçtik. Şöyle öncelikle tuş çıkarma aparatının bir paketini açalım. Dostlar bu aparatı daha önce görmeyenler için şu kısmıyla tuşların kendisini, bu kısmıyla da switchleri çıkarıyorsunuz. Ben bu arada kendi switchlerimden örnek vermeyeceğim. Bunları zaten klavyeye rahat bir şekilde takıp sökebiliyorsunuz. Dilerseniz klavyeye böyle farklı switchlerde takıp modlayabiliyorsunuz. O yüzden mavi switchler takacağım klavyeye. Bunları da sökerken dostlar dikkat etmeniz gereken kısım şurada gördüğünüz gibi küçük tırnakları var. Bakın tam ucunda. Aynı şekilde burada da küçük tırnakları bulunuyor. Klavyeden çekip çıkarırken tam olarak bu şekilde tutmanız gerekiyor. Bu şekilde tutarsanız rahat bir şekilde klavyeden switchleri sökebilirsiniz. Bu arada ellerim için de kusura bakmayın, birkaç gündür tiner ve farklı kimyasallarla uğraşıyorum ve ellerim birazcık yıprandı. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle köşeye doğru alacağım ve E S C tuşunu hızlı bir şekilde sökmek istiyorum. Bu şekilde taktığınızda biraz oynatırsanız zaten tuşun altına girecektir. Ondan sonra da asılmanız yeterli, zaten direkt olarak çıkıyor. Şöyle switch'in de gösterdiğim gibi üst ve alt kısmından tuttum. Gördüğünüz gibi çektim ve geldi. Bu arada switch'imiz beş pinli bir yapıda dostlar. Gördüğünüz gibi şu plastikleri de pin olarak sayılıyor ve toplamda beş tane pini var. Dilerseniz üç pinli farklı switch'ler de takabiliyorsunuz. Hatta şu anda zaten onu göstermek için mavi switch'ler getirdim. Gördüğünüz gibi boyları zaten aynı. Herhangi bir farklı bir şey yapmanıza gerek yok. Yerine oturtuyorsunuz ve bastırdığınızda tuşunuz yerine oturuyor. Yani illa kendi switchlerini kullanmak zorunda değilsiniz. Ben sesli switch seviyorum, ileride bunu modlamak isterim derseniz de böyle mavi switchlerle klavyeyi modlayabiliyorsunuz. Bunun için üç veya beş pinli farklı switchler alıp kendiniz de klavyeyi dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Aynı şekilde keycaps'ler de zaten standart bir yapıda olduğundan farklı keycaps'lerle de klavyeyi modlayabilirsiniz. Şöyle eski switch'imizi yerine takalım. E S C'yi de yerine oturtalım. Bu arada klavyemizin ağırlığından da size bahsetmek istiyorum. Bu klavye toplamda bir kilo ağırlığında dostlar. Çünkü kendisi kablosuz bir klavye. Zaten az sonra teknik detay kısmında bundan bahsedeceğim ama klavyenin ağır olması kendisini oldukça kaliteli hissettiriyor. Onun dışında gasket bir yapısı da var. Zaten şimdi ses testi yapacağız, oradan da göreceksiniz. Yani Rampage burada epeyce üst seviye bir premium klavye yapmış <laughs> diyebilirim. Özellikle yazma hissi benim çok hoşuma gitti. Çünkü kullanılan switchler gasket oil diye geçiyor. Yani yağlanmış switchler. Bu sayede bastığınızda bayağı yumuşak bir kullanım hissi sunuyor. Hatta dilerseniz gelin klavyemize şimdi bir ses testi yapalım.
Klavyemizin hot swap yapısı ve tuş sesleri de bu şekildeydi dostlar. Şimdi dilerseniz gelin Quell Pro'nun teknik detaylarıyla videomuza devam edelim. Rampage Quell Pro hem tasarım hem de teknik özellik tarafında oldukça dolu bir klavye. Gasket Oil Switch yapısıyla geliyor. Bu da tuşlara basarken daha tok, daha yumuşak ve tabii ki daha sessiz bir hissiyat veriyor. Bu sayede hem oyun deneyimi hem de yazma deneyimi olarak oldukça üst seviyede hissettiriyor. Hot swap desteği olduğundan klavyeyi istediğiniz gibi özelleştirme şansınız da bulunuyor. Hem üç hem de beş pinlik switchleri destekliyor. Klavyemiz üç farklı bağlantı moduna sahip. Kablolu, Bluetooth ve iki nokta dört gigahertz wireless. Wireless ve kablolu modda bin hertz'lik polling rate değeri sunarken Bluetooth kullanımında yüz yirmi beş hertz'lik bir değer sunuyor. Ayrıca Bluetooth modunda üç farklı cihaza kadar klavyeye bağlayabilir ve bunlar arasında geçiş yapabilirsiniz. İçerisinde dört bin miliamper gibi büyük bir batarya bulunuyor. Bu sayede R G B'ler açık olsa bile ortalama yirmi yirmi beş saatlik bir kullanım senaryosu sunabiliyor. R G B aydınlatmayı kapatırsanız bu süre iki katına kadar çıkacaktır. Tabii ki kullanım senaryonuza göre bu süreler birazcık değişebilir. Bu değerlerin kablosuz R G B bir klavye için oldukça iyi olduğunu belirtmeliyim. Tüm bunların yanında klavyemizdeki tuşların yaklaşık altmış milyonluk bir tıklama ömrü bulunuyor ve full anti-ghosting özelliği de bulunuyor. Türkçe tuş dizilimine ve yaklaşık bir kilo da ağırlığa sahip. Bu ağırlık da klavyedeki premium hissi oldukça arttırıyor. Son olarak klavyemizin hem bir makro programı hem de kendi üzerinde dahili bir nokta on dört inçlik T F T ekranı bulunuyor. Bu ekran sayesinde hem birçok ayarlamayı yapabiliyor hem de bağlantı durumu, saat, tarih ve şarj durumu gibi değerleri takip edebiliyorsunuz. Oyun deneyimlerime gelecek olursak klavyeyi tamamen kablosuz yani wireless modunda kullandım. Ne kopma ne de laklanma yaşatmadı. Bastığım her tuşu iyi bir şekilde algıladı. Zaten bir klavyeden de bu beklenirdi. Anti-ghosting her ne kadar standartlaşmış bir özellik olsa da bu klavyede oldukça iyi çalışıyor. Çoklu tuş basmam gereken yerlerde bile sorunsuz algıladı. Tuşların basma hissi ve yumuşaklığına zaten söylenecek çok da bir şey yok. Gasket oil yapısı sayesinde abartmıyorum pamuk gibi tuşlara sahip. Yazma hissi olarak da klavye oldukça iyiydi. Kendisiyle birkaç tane de video metni hazırladım. Tuşların yumuşak olması ve sessiz olması bu noktada bana oldukça yardımcı oldu. Kısacası oyun deneyimi olarak da kendisinden memnun kaldığımı söylemeliyim. Ve böylelikle dostlar bir videomuzun daha yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Rampage Quell Pro hakkındaki tüm detayları ve tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım atladığım bir nokta olmamıştır. Eğer atladığım bir nokta veya kafanıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Klavyemiz hakkında da son birkaç şey söylemem gerekirse dostlar ben klavyeden oldukça memnun kaldım. Kullanım deneyimi olsun, sunduğu özellikler olsun oldukça iyiydi. Herhangi bir problem yaşatmadı bana. Zaten bir klavyeden de bence bu beklenirdi. Onun dışında tasarımı da oldukça güzel. Tabii burada tasarım göreceli ama siz Rampage Quell Pro'yu nasıl buldunuz? Yorumlarda konuşalım. Lafı da daha fazla uzatmayalım. İncelememi istediğiniz farklı Rampage ürünleri de varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.